Kontakt lens, gözün dış yüzeyine yerleştirilen ve kırma kusurlarını düzeltme ve bazı göz hastalıklarının tedavisinde kullanılan protezlerdir. Son, son yıllarda kontak lenslerin e, lens teknolojisi çok gelişmiş ve lenslerin kullanımını kolaylaştıran ve kullanım sürelerini e, uzatan yeni tasarımlar ve materyaller geliştirilmiştir. Günümüzde temel olarak iki çeşit kontakt lens vardır. Bunlar sert, sert gaz geçirgen kontak lensler ve yumuşak lenslerdir. E, ve çoğunlukla yumuşak lensler kullanılmaktadır. Yumuşak lenslerin de günlük kullanılan, günlük kullanılan lensler olduğu gibi gene her gün takılıp çıkarılan bir ay ömürlü lensler, bazı göz hastalıklarının tedavisinde kullanılan özel lensler, e, uzak ve yakın görüşü aynı anda sağlayan multifokal lensler ve kozmetik amaçlı renkli lensler gibi birçok çeşitleri vardır. Kontakt lenslerin bazı kişiler için tabii kozmetik e, amacı ve gözlük takmama rahatlığı yanı sıra optik faydaları da vardır. Yüksek derecede kırma kusuru alanlarda ya da bir gözünde yüksek derecede kırma kusuru olanlarda kontakt lensler gözün direkt yüzeyine uygulandıkları için ve büyütme faktörleri de olmadığı için gözlüğe göre daha rahat bir görüş sağlarlar. Aynı şekilde keratokonus gibi ya da düzensiz korneası olanlarda da gözlükle iyi bir görme sağlanamayacağı için kontakt lens kullanımı daha avantajlıdır. Kontakt lenslerin sporcular ve özel gereksinim olanlar için de ciddi avantajları vardır. Ayrıca e, kontak lenslerin